Buyurun.
Biz buraya Yıldız Teknik Üniversitesi Sosyal Sorumluluk Kulübü olarak geldik. Size bir projeyi anlatmak, tanıtmak istiyoruz arkadaşlar. Bu Yıldız Yaşayan Kütüphane. Bu proje insan hakları temelli bir proje. Einstein'ın şöyle bir sözü vardır: ön yargıları parçalamak, atomu parçalamaktan daha zordur diye. Biz de bu açıdan şunu diyoruz: ön yargıların hakkında değil de kendisiyle konuşun. Bu yüzden de size bir kütüphane ortamı yaratıyoruz. Kütüphane gibi gidiyorsunuz, bir kitap seçiyorsunuz. Yalnız burada bu kütüphane raflarındaki kitaplar insan. Toplumda çeşitli sebeplerden dolayı önyargıya ve ayrımcılığa uğramış kesimden insanlar bunlar. İşte etnik kökeni, meslekleri, cinsel eğilimleri, inançları ve benzeri birçok konu. Biz bu projeyi yaparak farklılıklarından dolayı bir araya gelerek konuşma fırsatı bulamayan insanları için yapıcı bir diyalog ortamı oluşturmaya çalışıyoruz. Ve bunu yaparak da aslında birbirimizi anladığımızda her şeyin çok daha farklı olacağını ve çok daha güzel olacağına inanıyoruz ve toplumsal barışa bir şekilde katkı sağlamak istiyoruz. Bunun için de Yıldız Teknik'in Bahar Şenliklerinde 29 ve 30 Mayıs'ta kütüphanemizin kapılarını sizlere açıyoruz. Bir yandan da bu kütüphaneyi yapabilmek için hem sizden okuyucu olarak gelmenizi hem de destek bekliyoruz tabii. Hani maddi ya da aynı bir şekilde bize bu konuda yardımcı olabilecek birileri buradan sesimizi duyarsa bir de destek bekliyoruz.
Nasıl destek bekliyorsunuz yani?
Şöyle ki biz çok işte kütüphaneyi yaptığımız zaman işte oradaki gelen gönüllü ve kitaplarımızın yemek ve içme ihtiyaçları oluyor. Çünkü 2 gün boyunca kütüphaneyi biz açık tutuyoruz. Sabahtan akşama kadar orada bir okuma gerçekleşiyor. Ayrıca kitaplarımız orada çalışan insanlar olduğu için genelde işte kamu kurumlarında ya da özel sektörde fark etmez. 2 gün bizler için iş yerlerine izin alıyorlar. O yüzden biz de onların bu gönüllü yaptığı işi biraz daha telafi etmek, bir teşekkür mahiyetinde bir harcırah vermek istiyoruz. Bu tarz konularda da bizim bir maddi ihtiyacımız olmuş oluyor.
Peki bu katkıda bulunanlar isimlerini nasıl duyurabilirler? Yani bulundum. Benim de bu çorbada bir tuzum var. Ben bir şirketim ya da bir şahısım ve hani gizli de olmak istemiyorum. Ciddi ciddi böyle bir harekete katkıda bulundum ve bu katkıda bulunduğumun insanlar tarafından bilinmesini istiyorum. Nasıl ilan edeceğiz?
Biz bu projeyi, etkinliği Yaşayan Kütüphane Bahar Şenliklerinde gerçekleştiriyoruz. Bahar Şenliklerindeki bütün afişlerimizde bu şirketlerin logoları bulunmuş olacak ve öğrencilere birebir tümden temas halinde bulunmuş olacaklar.
O zaman bu şirketler reklamlarda söyledikleri şeyleri, yani Türkiye'nin kurumu olmak, gençlerle yakın olmak, gençleri anlamak, Türkiye'de insanların halini anlamak, Türkiye'de şeylere şahit olmak, ülkesini sevmek, ülkesi için yaptığı hizmetleri, parayla sattığı hizmetleri ya da ürünleri gerçekten halkını düşünerek yaptığını ispatlamış olacak.
Aynen öyle. Yani herkes farklı, herkes eşit derken bunun altını imza atmış olacaklar.
Güzel. Siz kaç yaşındasınız?
Ben 24.
Sizi kıskandım.
Bekleriz o zaman kütüphanemize okuyucu olarak.
Kesinlikle.